Merhaba, ben Pilates eğitmeni Elçin Demirel. Bugün hamileler için dördüncü videomuz. Ne yapıyoruz? Günlük rutin egzersizler. Hamilelikte hangi egzersizler günümüzü rahat geçirmek için, işte ağrılarımızı, sızılarımızı yok etmek diyeyim artık. Çünkü gerçekten egzersiz yapıyorsanız artık belli rutin kalıplaşmış ağrılarımız da oluşmaz diye düşünüyorum. Hani kronikleşmiş, daha önceden gelen bir şeyiniz yoksa tabii ki. Herkese özel, farklı farklı hareketler hazırlıyorum ki hangisi sizin ihtiyacınıza göre ise günlük olarak o videoyu sabah veya akşam hangi saat diliminde yaptığınız önemli değil. Aç veya tok yapmanız da önemli değil. Çünkü hem kısa hem sizi açmak, yani sabah kalktığınızda gerinmek gibi düşünün. Onu yapmak için öncesinde bir şey yapmaya ihtiyaç duymuyoruz. Bu hareketler de öyle. Tek yapmanız gereken tabletinizden, telefonunuzdan veya bilgisayarınızdan veya televizyonunuzdan hemen bu videolardan bir tanesini açıp sabah güne bu şekilde başlamak ya da akşam günü o şekilde sonuçlandırmak ya da dışarıdan geldiniz, bu videoyu hemen açıp kendinizi iyi hissetmek için, bedeninize biraz daha ödül vermek için yapabilirsiniz. Hemen ben lafı çok uzatmadan hareketleri geçiyorum. Burada şimdi hareketi şu şekilde göstereyim. Burada biraz daha hem kalça hem sırt. Dört ayak üzerindeyim. Bacağımı yana doğru uzatıyorum. Ayağımın tabanının yere bastığına dikkat ediyorum. Burada önemli çünkü. Şöyle kalçamı yana doğru getirerek ellerim hareket etmiyor önce. Birazdan ellerimiz de hareket edecek. Öncelik sabit kalçayı rahatlatmak. Nefes al, yana doğru aç kalçayı. Küçük küçük başlayalım. Burada da sorabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Bu rutin egzersizlerde tabii ki başında soğuma, işte başında ısınma, sonrasında soğuma gibi bir şey yok. Zaten vücudumuzu ısıtmak için yapıyoruz bu hareketleri. Onu da belirtmiş olayım bu videoda. Nefes al, ver. Al nefes, ver. Son, şimdi vücudumu komple getiriyorum. Evet, burada böyle bir tık kalçayı içe doğru yavaşça geri geliyorum. Ellerimle yürüyerek nefes alıyorum. Buraya geldiğimde veriyorum. Yavaşça geldim. Geri gidiyorum. Son kez. Evet, burada kaldım. Şöyle ellerimle yere yapışıp küçük küçük kalçayı aşağı doğru. Arkada aynadan görebilirsiniz. Zaten biliyorum dev ekranlarda açıyorsunuz beni. Daha iyi görmek için. Küçük küçük kalça. Bacak yanıyor şu anda. Dış taraf özellikle yürüyüşten geliyorsanız hele süper.
Son. Yavaşça geldim. Şöyle bir oturuyorum. Evet, böyle bir açılma, bir gerilme hissettiniz mutlaka. Ben hissettim çünkü. Şimdi diğer tarafa dönüyorum. Rahat bir şekilde. Evet. Diğer tarafa döndüm. Ayak tabanımı yere koydum. Şimdi buradan kollarım hareket etmiyor önce. Bacağımı götürüyorum. Dizim yere doğru bakmıyor. Bu değil. Mümkün olduğu kadar dizinizi yukarı doğru gösterin. Nefes al, ver. Kalçanızın açıldığını hissedin. Al nefes. Kalça içinden bir gerginlik. Al nefes. Ver. Al. Ver. Şimdi ellerimle gidiyorum. Küçük küçük. Evet. Geldim. Tekrar gidiyorum. Hissedin lütfen. Kalça, bacak, sırtımız. Son kez emekleyerek gidiyorum. Burada kaldım. Şimdi kalçayı küçük küçük açma. Kalça içerisinde böyle bir rahatlama hissedeceksiniz egzersiz sonunda. Son. Yavaşça geldim geriye. Evet. Şimdi oturdum. Güzel. Şimdi ilk bacağı, yaptığımız bacağı açıyorum yana. Sol topuk tam pubis kemiğinde. Sağ bacak uzun. Burada flex point. Flex point. Tabii ayakkabıdan belki çok rahat yapıyor gibi görünmüyor olabilirim ama hani ayakkabısız da yapabilirsiniz bunu. Ben baştan giymiş bulundum. Genelde evde yaptığımız tabii hareketlerde halı üzerinde yapıyorsak, çünkü kardiyo ve tempolu yürüyüşlerden bahsetmiyorum. Genelde hani çorabınızla veya çıplak ayakla yapabilirsiniz. Kaymayacağınız şekilde. Sevelim bacağımızı. Şimdi burada flex'te kaldım. Kolumla şöyle bileğime doğru gidiyorum. Geri geliyorum. Gidiyorum. Bir elim dizimde. Gel.
Uza. Bileğini tut. Hatta şöyle bir tut, asıl kendini. Nereden tutabiliyorsan. Buradan da tutabilirsin. Önemli olan bacağınız düz olsun ve ayak flex'te parmak ucu size baksın. Nefes al. Ver. Al nefes. Ver. Al. Ver. Şöyle bacağınızın arkası, kalça, yanlar. Son. Nereden tutabiliyorsunuz? Çok esnek hamilelerim var biliyorum. O yüzden ayak parmak ucunuzu tutun, çekin. Şimdi sol kol. Nefes aldım. Yana doğru açıyorum. Kalçamı kesinlikle kaldırmıyorum. Nefes aldım. Al nefes. Omuzlar rahat. Omuzlarımı sıkıştırmıyorum. Aşağı doğru eğilirken özellikle sağ omzuma dikkat edin. Aşağıda rahat. Kulağıma yapıştırmıyorum. Nefes al. Ver. Son kez. Burada biraz kal. Uza. Yanlar açılsın. Nefes al, ver. Al, ver. Ayak parmak ucuna asılmaya devam. Onu yapamıyorsanız buradan da tutabilirsiniz. Hiç problem değil. Yeter ki bacağımız düz. Arkada bir gerginlik hissedin. Yavaşça geldim. Güzel. Şimdi diğeri. Evet, topuğumu tam ortaya yerleştirdim. Burada bacağımı severek flex, point, flex, point, flex, point. Nefes al, ver. Al, ver. Al nefes. Şimdi flex'te kal. Bileğinden tut. Gel. Nefes al. Al nefes. Burada nefesi nerede alıp vermekten ziyade alıp vermeye odaklanın. Burnumuzdan alıp ağızdan veriyoruz. Tutup çekerken verebilirsiniz. Al nefes. Yanlarda bir açılma hissedin. Al. Ver.
Çok iyi. Burada kal. Şimdi parmak ucundan tut. Kolunu kaldır, nefes al. Tutamıyorsan dediğim gibi ayak bileğinden al nefes, omuzlarını yaklaştırma, ver. Al nefes, al, ver. Uzayabildiğin kadar. Al. Son 3, 2, son kez. Burada bir kal. Şöyle kısa kısa. Son. Yavaşça bıraktım. Şöyle bağdaş kurdum. Evet. Geçmiş olsun diyorum. Aslında geçmiş olsun da değil. Rahatladığınız için böyle kendinizi, bedeninizi iyi hissettiniz. Ya bir egzersiz sonrası dediğim gibi, ya sabah uyandığınız erken açılmak için. Bu egzersizler tam size göre. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.